Evet, şimdi konuşmaya karar verdim. Of. Çok severim de. Daha çok sevdiğim dolmalar var. Belki yaprak sarması falan gelir. O yüzden... Eee, e, ay çok zor ya. Dört. Ya, hiç fanı değilim. Hmm, gereksiz bir yiyecek ya. Çorbaları çok seviyorum ben. Karnıyarık çok severim. Of, çorbalara bayılıyorum ya. Da yeter artık ama. Belki, belki başka bir şey gelir, ikiye koyarım. Aa. <gasps>